Tekrar tekrar yukarıya zıplamasın. Direction vector three down. Tamam. Burada da input'umuzu alalım. Input get button, hangi button? Jump. Jump button'ı tıklandığı zaman direction vector üç up. Güzel. Çarp, neyle çarpıyoruz? Jump force'umuzla çarpıyoruz. Jump force'umuz kadar yukarı doğru sıçrayacak. Buradaki jump nereden geldi? Unity'ye bir dönelim. İsterseniz ona bir bakalım. Şurada Edit Project Settings'in altında Input Manager ve Axes var. Bakın Axes'in altında Jump'ta burada Jump Name halinde Space'a bastığımız zaman Jump diye çağırıyoruz. Space'a bastığımız zaman da bunu kullanıyoruz. Burada Gravity ve hassaslıkla ilgili değerler var. Eğer buradaki gibi büyük küçük harf önemli. O yüzden küçük harfle yazarsanız tanımaz. Buna da dikkat edin. Input Manager ile ilgili bilgilere de buradan ulaşabilirsiniz. Tekrar kodumuza dönelim. Ne dedik? Jump force'umuzu ekledik. Bunu da tamamladıktan sonra en son karakter move move direction time delta time dedikten sonra kodumuzu kaydettik. Hemen bir Unity'ye dönelim, çalıştıralım. Unity oyun motorunda derleme yapmadan editör içerisinde hızlıca testler yapabiliyor, sonuçlarını görebiliyorsunuz. Şurada